Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her zaman gibi yine sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama bu sefer uçak modu falan yükledim direkt. Ee, uçak modu güzel mi ben de bilmiyorum. Ben de deneyeceğim. Olmayabilir. Olmazsa şu an çok kötü bir duruma düşebilirim. Ee, büyük ihtimalle yaratıcı modda deneyeceğim. Bir saniye hemen olsun. Şurada yaratıcı düz dünya hileler ee, hayır ya, modu eklemeyi unuttum ya. Üf! Arkadaşlar şu an sesim çok net gelse de ben telefon tuttuğumda sesim gidiyor. O yüzden ben de böyle yapıyorum. Her neyse. Şunu bir düzelteyim hele. Şöyle yeni iki modumu etkinleştiriyorum. Ya bak. Tamam, bu kadar. Hmm, tamam. Biraz hızlı.
Geldik. Hemen başlıyoruz. Şuradan. Oo. Almaya başlayalım bakalım. Neler almışız böyle. İlk şundan başlayalım. Bu neymiş? Aa, sihirli asa. Cadıyım ben değil mi? Ben cadı demek istiyorum. Bir bakayım. Anladım. Sıradaki aletimiz bu. Oo. Bayağı büyük. Bu bir Zeppelin. Anladığım kadarıyla. Binelim. Evet, güzelmiş. Hatta canı da bayağı fazla. Neymiş yani. Sıradaki bu. Bir uçak. İnşallah iyidir. Ama çok yavaş ya. O yavaş dedim, hızlandı. Her neyse. Sıradaki şeyimiz galiba bir at arabası. Evet, burada bir at var. Peki arkaya mesela bir tane cam diyelim. Koyabiliyor muyuz? Koş koş. Her neyse ya. Pardon pardon pardon, bir saniye binecektim. Hmm. Mesela. Oo, arkadan mı? Biz arkada biniyoruz. Çok kötüymüş bu ya. Canı bayağı az. Bir saniye. Alabiliyor muyum seni? Yok. Her neyse. Sıradaki şeyimiz bu. Bu bayağı eski bir uçak. Bakalım. Canı, oha, canı da bayağı az. Ama hız olarak mükemmel. Zeppelin'i geçiyor yani. Oha, en hızlı uçak. Ne oluyor? Neyse ya. Bir tane böyle motorlarımız var. Hep aynı renk. Aa yok, değişiyor. Böyle motorlar. Ben öncelikle yeşile binmek istiyorum. Aa, kırmızı yok. Kırmızı, kırmızı bineyim. Kırmızı var mı?
Ah be, kırmızı. O zaman kırmızıdan sonra en sevdiğim yeşil. Gel bakayım buraya. Hı. Aklıma başlayacak. Oo, iyiymiş oğlum. Ön kaldırabiliyorum. Mükemmelmiş bu. Ön kaldırayım ben. Evet. Sıradaki bisiklet. Güzelmiş. Ama ben tabii ki de burada tek kırmızı olan bu bisikleti bineceğim. Dediğim gibi kırmızıyı seviyorum. Bunda zıplıyormuş sadece. Ön kaldırmıyor değil mi? Her neyse. Sırada helikopterlerimiz var. Bunlar da bayağı işimiz var. Tekrardan kırmızıya bineceğim. Uç. Tamam, bu da iyiymiş. Bir tane daha zeppelinimiz var ama bir tane zeppelinimiz. Aa, renkler değişiyor. Nasıl saçma. Oo, zeppeline bineyim. Sevdim. Ama bunun rengi değişiyor muydu? E, bunun da rengi değişiyor. Ama bunların arasında ne fark var? Sanki bunlar ne lan? Her şeyi kanatları. Bunlar onlardan daha küçük. Sadece tek fark bu. Bu da kötü bir fark. Ama hız olarak ne aynılar. Her neyse, sıradaki eşyalarımızı alalım. Bu var. Bunu almışız. Bu var. Bir de bu var. İlk eşyamızı koydum. Bu en iyi. Oo, bu şu ana kadar gördüğüm en iyi uçak. Kötü gözüküyor aslında da. Hız testi olarak hız testi olarak şu odunlar da geçemedi. Daha doğrusu odunlar şey geçemedi. Onun dışında iyi. Sarı şeyimiz buldozer. Peki bunun özelliği var. Bir saniye. Ya ver işte bir tane şundan ya.
Düşündüğüm şey çok güzel. Dön, dön abi dön. Hadi. Biraz daha büyük bir delik açayım. Biraz dur bir ya. Ha, bilmeyeceğim. Ya ben niye böyle uğraşıyorum ki? Nerede bu T N T? T N T. Nerede bir tane? Bir tane de çap. Hı, gel, gel bakayım. Buraya şimdi diyelim. Oha. Güzel ya. Oha, mükemmel olmuş. Baksana şuna, daha almadığım kaç tane var. Ben böyle alayım. Neyse buradan gitmem lazım. Lan! Lan! Pembe koyun! Oha! Lan pembe koyun!
Her neyse arkadaşlar, tekrar geldim. Şöyle şöyle e, biraz oyun oynayalım. E, çünkü uzun süredir bu arkadaşı her yerde arıyorum. Her yerde arıyorum ama bir kere gözüme gelmedi. Bu video çektik diye hemen geldi arkadaş.
Ya
Ama bir daha da gelmeyeceksin ona göre.
abi.
Her neyse arkadaşlarım gideyim. Bu hayır, bu kırılıyor, patlıyor bu. Nasıl sağlam bir oldu? Her şey artık. Nerede nerede nerede? Oh my god bro. Biz burada helikoptere binebiliyoruz mu?
Ne yeter lan?
Biz şimdi helikopter renklerimizden kırmızı bulamamışım ben büyük ihtimalle. Buldum hatta. Biraz aha bulduk. Aha. Kırmızı yok ya. Aha, aha kırmızı. Buradan hemen uzaklaşalım. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese görüşürüz.